Hadise ve Kaan Yıldırım. Geçen haftalarda işte korona oldu mu olmadı mı, sonra menajerlerinden öğrendik de ki korona değil, menajeri Haluk Şentürk koronaydı. Onlar da tedbir amaçlı evlere çekilmişlerdi. Bundan dolayı Kaan Yıldırım'dan ayrıldı mı ayrılmadı mı haberleri çıktı. Geçen hafta bir paylaşım yaptı Hadise ve dedi ki aşk çok güzel, her şey aşkla güzel. Herkesin yaşaması, yaşamaktan korkmaması gereken tek duygu. Ama bazen aşk olsa da olmuyor. Bu yüzden bu kararı almak ve sizinle paylaşmak istedim diye Instagram hesabından yazdı. Kaan Yıldırım'la yaşadığım ilişkiyi noktalandırmış bulunuyorum. Kendisine hayatında başarı ve mutluluk dilerim dedi. Hep söylerim, bizi aşk ve sevgi kurtaracak, aşk hep olsun diye de ekledi. Sonrasında tabii magazin gündemine düştü. Sonrasında da dedikodular aldı başını götürdü. Kaan Yıldırım önce bir cevap vermedi. Hatta reynmen, sosyal medya fenomeni Reynmen'in adı geçmeye başladı. Daha Kaan'la başlamadan önce Reynmen'in bir şarkısı var. Ela şarkısını kendi Instagram hesabında video yaptı, dans etti. Hatta dediler ki reynmen çekti bu videoyu. Aralarında aşk var mı yok mu? Hatta Taksim'de birlikte kaldıkları gibi bir dedikodu ortaya atıldı. Ama Hadise'den de Reynmen'den de böyle bir açıklama gelmedi. Sonra Kaan Yıldırım'la birlikteliğe başladı, aşk yaşamaya başladı. O videoyu Instagram hesabından çıkardı. Denildi ki Kaan Yıldırım istedi çıkarmasını, kıskanıyor, çıkardı. Yok oldu o video. Sonrasında da böyle bir paylaşımı hayranlarıyla paylaştı, ayrıldık dedi. Diğer tarafta Kaan Yıldırım da iddialara ve dedikodulara göre bir yakından hala çok aşığız. Bu sevgi öyle derin ki kolay kolay bitmez. Biz evlilik hazırlığı yapıyorduk. Nedense fevri davrandı diye yakınına söyledi. Bu yakını da kim? Seda Güven'in ismi geçiyor. Hatta tanıştıran Seda Güven ve barıştırmak için de araya girdiği söylenen yine Seda Güven. Öyle bir ortalık karıştı. Sonrasında da ikinci sayfada gördüm. Sen de attın bizim hesaba. Hülya Açıkgöz soy ismi galiba. Ablası daha önce kavga etti, ayrıldı. Bir boynuzlu resim paylaştı. Aydın şimdi gösterir. Onda da acaba Hadise mi boynuzluyor, boynuzlandı mı? Böyle imalar oldu. Onun altına da paylaşımlar yapıldı. Işın Karaca'dan. Ona ben bakıyorum. Aydın Atsın Hülya ile olan, ablasıyla olan resmi yan yana koyarsa. Evet, burada da ikinci sayfada ilişkisinin bittiğini açıkladı. Bunun üzerine Hülya Açıkgöz, doğru söylemişim. O da bir paylaşım yaptı. Bilmiyorum, senin değerlendirmen ne olur? Niye böyle bir hesabına boynuzlu bir resim koydu? Boynuzlandı mı sen mi boynuzladın? Ne demek istiyor burada? Bu da tabii yorumlara neden oldu Ali abi. Şöyle de altında açıklamalar var. Bakayım ben buradan.
İkinci sayfada. Ben burada en son şeyi görmüştüm. Işın Karaca isyan ediyor. Nazlı Çetinkaya var. Işın Karaca diyor ki yahu ne kadar ayıp. İnsanlığını yitirmişsin sen abla diyor. Ablasına söylüyor. Kardeş olacaksın bir de. Ekmeğini yerken iyiydi. O canı yanıyor. Ben de içimdeki gerçekte kutlayayım gibi olmuş bu paylaşım diyor. Bunlar insanı olacaklar diyor. Bunlar insanı olacaklar ne demek istemişse. Allah sana akıl sağlığı versin diyor. Bence bu boynuzların kardeş fotoğrafı değil diyor. Kendini göstermiş kadın diyor. İblis işte diyor. İlla kendini hatırlatacak demiş. Hülya'ya ver yansın diyor Işın Karaca. Vallahi ben olsam hadisenin yerinde neler yazardım. Bir de haber oluyor zaten muhterem demiş. Yemin ediyorum okuyup geçeceğim haber. Delirdim ben bu habere diyor. Yine Nazlı Çetinkaya yazmış. O da diyor ki hadisenin başka bir düşmana ciddi anlamda ihtiyacı yok. Ablası tek başına yeter artar bile diyor. Allah'ım sen böyle istediği çıkarlar karşılanmayınca diyor gözüne hırs, kin ve nefret büyüyen kardeş nasip etme ya Rabbim diyor. Gerçekten şu hareket değil öz kardeşine düşmanına bile yapılmaz diyor. Hülya ablasına da böyle saldırılar ve yorumlar var. İkinci sayfadan aldık bu haberi de. Neler söyleyeceksin Ali abi? Son durum bu. Ama bu reklam ayrılığı mı? Öyle olsa bu kadar net yazar mıydı hadise? Ama Kaan Yıldırım da diyor ki biz aşığız birbirimize, fevri davrandı diyor. Bakalım bu hafta neler gelişecek. Son durum Hülya Hadise ile Kaan Yıldırım arasında durum bu arada.
Şimdi
Bayağı da yorumlar var ikinci sayfada. Bu Hülya ablasına.
yani ben bu konularda uzman değilim ama insanların vücut dilinden biraz anlarım.
Evet.
Yazdıklarının satır aralarından da ben kendimce bir şeyler çıkarırım.
Evet.
Şunu çıkardım ben. Hadise onca zemin rengi varken bu ilişkinin bittiğini ilan ederken bir matem havasında siyah bir zemin üzerine beyaz bir yazı ile bunu duyurdu.
Evet.
Yani bu hadisenin verdiği bir bitirme kararı. Ben daha önceki fotoğraflardan gördüğüm hadise Kaan Yıldırım'a sırılsıklam aşık ama Kaan Yıldırım aynı şekilde ona karşı vücut dilinde söylemiyor. Daha bir cool duruyor. Daha bir kendine vücut dilinde öyle sarılma, hadise gibi elini, kolunu, başını koyma vücut dilinde yok. Hadisenin aşk Aşk olmayınca olmuyor, aşka rağmen olmuyor derken
Evet.
Kaan'da bir takım eksiklerin olduğunu altını çiziyor. Ama bu eksikler bir aldatma mıdır, ihmal midir, beklediğinin karşılığını alamamaktır bilmiyorum ama ben Hadise'nin üçüncü bir şahıs nedeniyle bu ilişkiyi bitirdiği iddialarına çok fazla itibar etmiyorum. Kaan Yıldırım'ın da böyle bir açıklama yapmış olduğunu düşünmüyorum.
Yakınlarına yapmış dedikoduya, iddiaya göre.
Yani o
Evet.
işte bu var ya işte teyzemin kızının bir arkadaşı hastanede çalışıyor. Ona söylediler. İlaç şöyle yan etkili, böyle koronavirüs tehlikeli gibi rakamları saklıyorlar gibi.
Kulaktan kulağa diyorsun. Evet.
Hadise çıktı. Mertçe bu ilişkinin bittiğini açıkladı. Ortak bir açıklama olmadığına göre taraflardan birinin verdiği kararla bu ayrılık oldu.
Evet.
Aralarında ne geçti ne etti bilmem. Hadise medeni bir insana düşen şeyi yaptı. Kaan Yıldırım'a da düşen bu dedikoduları, söylentilerin önüne geçmek için gerçek neyse onu açıklaması yürümedi. Yani hadise bu karar verdi.
Aile istemedi diyen de var. Kaan'ın ailesi istemedi diye de söylentiler var.
Efendim?
Bilmiyoruz tabii.
Olabilir.
Kaan'dan gelecek, evet.
Hiçbir itirazım yok.
Bunu en iyi Kaan Yıldırım açıklayacak.
Ama yani Kaan Yıldırım o cool duruşunu şeyde de sürdürüyor. Ayrılıktan sonra açıklama yapmamakta.
Evet. Evet.
Şimdi
Hadise duygularını yaşayan bir kadın ya.
Hülya Açıkgöz'ün yaptığına gelince insanlar Google'a girsinler.
Evet.
Hülya Açıkgöz'ün hadise için neler söylediğine baksınlar. Bu bir sürpriz değil.
Beklenen bir şeydi diyorsun.
Evet.
Yani düşmanı uzakta arama gibi bir durumda yorumlar arasında var.